abone ol. Haydi bakalım yine yeniden yeni yine yeni, yemin O konuşamadım bu sefer olmadı. Boş baraka ya, atla bak. Bu sefer çok farklı bir yer. Buraya hiç inmedik. Bir tane daha adam. Adam var. Çok adam var. Girmiş girmiş içeride saklanıyor. Eşek adamdır ha. Alırım. Çok yedi, 60 60 arkadan git, arkadan dolan, arkadan dolan. Diyor. Ee, indi. Nerede? Gel, geldi, geldi, şuradan, yukarıdan geliyor. Helal, bir ekip gitti. Ee, gel, çıktı. Direkt 90 önümde, might. direkt önümde. 90 might, 90 geldim. Geldim. O oh, al. <laughs> İşe bak. Helalsin. Kondip var, gel. Arkada adam var. Heh, gel gel Burda abi. Geldim. 99 gitti. Bir kişi kaldı. 115 gitti bu da gitti. Çok iyiyiz be. Oo, mavi araya var. Alem mavi ara diyorlar. Neyse. Güzel güzel. Buradalar, şuradalar. Direkt önümdeler benim. Merhabalar. Yar aha ne? kaçıyor. Nereye kaçıyor? Geliyor tabii ki adam. Şu tarafa doğru zıpladı. Snipe yedim. Girme onlara direkt ölürsün girme. Tamam. Bana snipe bakıyor hala bana. Tepeme iniyor adam tepeme iniyor. 35 33 Oo. Gitti. 105 birini indirdim. Snipe. Aa ekip gitti. Sen indirdin ben de indirdim. Ekip gitti direkt. Evet, kişi var. Sorun sorun. Ben çok büyük... R, R'e bas, R'e bas hızlı, R'e bas. R'e ee, basamam, öldürdün zaten beni. Oğlum, kötü, kötü bir silahmış. 25. Kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçtım. Burada abi. Oğlum sen orada sıkıntı da değilsin. 23, oha çok vurdum, çok vurdum. Bırak. Diğeri de 22 yedi. Hafiften gelebilirsin buraya doğru bu arada. Çok yediler çünkü. Gördüm. 22. Aa, burada da var. Burada da var. Suya girdi bak. Bir adam var. Gördüm. Gördüm. 26 Brock. Git düştü. Evet bak şurada şurada adam açıkta. 37. Tamam tamam. Van atar bul. Burada. İyi, iyi. 22. Burada. Gel gel o eve gidiyor. Buradan çıkarmayalım Geldim. onu. Buradan çıkarmayalım. Burada ayak sesi geliyor. Geldim. Gel çatıya çık. Çatıya çık. Geldim. Çık abi çatıya. Yüzüyor. Yüzme, Havuzdan çıkıyor. Havuzdan geldi, çıkıyor. Evet. Havuzdan çıkıyor. Burada, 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 burada. Allah'ım beni Yap, köle, köle. Git, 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 git. Burada. Lut, lut, lutlanıyor, lutlanıyor. Oo, oh, gel, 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 gel. gel. çok bas, adam. bas adama bas. Merhabalar. Arkadaşı geldi. Şurada sıkıyor bana. Öleceğim. bir canım. Bir canım. Aha her taraftan 10 kişi bana sıkıyor bu ne? Hayır ben da bitti. Re, R, re, R. Canlandırma bitti. Re'ye de basamıyorum zaten. Adam Can az mı adamı? Lan. Yok hiç kimseye vuramadım. Şu an. Yok gitti ben öldüm. Merhaba paşam. Ne? Afiyet olsun paşam. Fok yedi. Öldüm lan. Bu da öldü ama. Snipe bakıyor bana. Aa sen ölmüşsün. Ben öldüm. Tamam bunun arkadaşını da öldürdük. İyi. Güzel. Şey bende bir sarı vardı. Gördüm de çok kötü kanka. Ya klasik nerede? Salak yemin ederim geri bu çocuk ya. Anam çok korktum bir anda acayip korktum. Tamam, acayip korktum. Ol... Ya 107 yedi. 8 canı var adamım. Yok, <laughs> Take